Evet arkadaşlar, herkesin yılbaşını kutluyorum. Herkesin yılbaşı kutlu olsun. Şimdi yanımda biri gelecek. Hemen iletişime geçiyoruz. Ve geçtik. Şu an yanımda... Evet arkadaşlar, yanımda kankam var. Mustafa, arkandakini çıkar.
Arkamdakine ha doğru. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu, bu yıl şöyle bir şey diyorum. Söz vermiyorum, söz vermiyorum ama babamla bir kanal açacağız.
Aynen. Ömer'i takip etmeyi unutmayın ha. Bir de beğenin böyle şaplak atın beğeni tuşuna. <laughs>
Arkadaşlar artık tanırsınız videolardan Mustafa'yı.
Ömer dönmesen başım dönüyor.
Yanımda kankam Mustafa var.
Ömer
Bir dakika.
Aynen. Ömer görüntüyü kapatıyorum. Bir saniye geliyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ben...
Arkadaşlar bir saniye.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Tekrardan yeni yılınızı kutluyorum. Woo! Çok iyi geçti. Canlı yayın yapamadım. Ee, yapamadım. Başlatamadım. yirmi dört saat sürebilir canlı yayın falan diye şeyler geldi. Yapamadım. Ee, benim kankam birazdan gelir. Birazdan işte devam ederiz videoya.
Geldim geldim.
Ha tamam, geldi bakın. Sesini duyuyorsunuzdur inşallah.
Ömer ben şimdi bir baktım telefondan canlı yayında yoksun.
Efendim. Ha, canlı yayın yapmadık şu an çünkü Mustafa'cığım.
He tamam, normal video.
Normal video, ben bunu açacağım.
He tamam tamam tamam.
Kendi kanalımı açacağım.
O zaman sorun yok, bir an korktum.
Arkadaşlar babamla kanal açacağız dediğim gibi inşallah.
Tamam. Arkadaşlar size birkaç tür bir şey göstermek istiyorum. Bu resmi kesinlikle beğenirseniz e, like atmayı unutmayın.
Evet, ben gösteriyorum hemen senin.
Şey, şey like butonunu parçalamayı, abone ol, kanala abone ol butonunu da yemeyi unutmayın.
Böyle yumruklar o yere gelsin. Bu arada ben şu an bu videonun montajını yaptığımda şu, Mustafa, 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 Mustafa.
Arkadaşlar resmi gösteriyorum. Yemin ederim ben yaptım arkadaşlar.
Bu bize bir yeni yıl like'ı atın.
Yemin ederim ben uğraştım.
Yeni yıl like'ı. Şimdi tam şurada. Bakın şu resim güzel mi? Sorular.
Şu ortada dağın üstünde kuşlar var arkadaşlar. Çok uğraştım.
Böyle bir resim.
Lütfen abone olun ya. Ömer acayip beğendi.
Ben çok beğendim.
Şey, siz beğenirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Bize like atarsanız.
Abone atın. Yoruma da yazın. Aa, e, beğendik. Ama yorumlar kapalı olabilir.
Atmışlar zaten.
Tam emin değilim.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet Mustafa, bir dakika. Ee, şimdi arkadaşlar tam.
Saat olur olmaz kafamdan aşağı annem şeker döktü. Bir sürü.
Evet, şeker döktü. Ee, şurada gördüğünüz like butonu, ay abone butonuna basın. Mustafa şu an şurada like butonu var.
Ve Ömer'in kanalına abone olun.
Evet.
Şu an ben pek bilmiyorum Ömer'in hangi kanaldan çektiğini.
Ee,
Ömer Göker mi, Tamer GÖKER.
Allah.
Oh, oh, oh. Ömer Göker mi, Tamer Göker mi şeyinden çektiğini hiç bilmiyorum ama oradan bir şey, oradan bir şey <laughs> neyse işte o yuvarlak şeye, şuradaki yuvarlak şeye bilmem nerede, oraya abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Ben şu an kendi kanalımdan çekiyorum Mustafa. Like. Abone. Evet ama şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ömer'i de buradan ben destekliyorum. Her telefondan, her tabletten, her, her bilgisayardan abone oluyorum.
Abone olmasanız. <laughs>
Siz de abone olmayı unutmayın yani. Ama reklam yaptım ya, bozdum kurgu.
Arkadaşlar şimdi yeni yılla konuşalım. Evet biliyorum iki bin yirmi evlerde geçti. Karantinalarda geçti. Hastalıkla geçti. Dışarı çıkamadık. Maskesiz çıkamadık.
Bize dostlar çekilemedi.
Öyle böyle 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 geçti. Ama sanki şöyle bir şey var ki iki bin yirminin başladığı gün sanki dünmüş gibi öyle. Zaman o kadar çabuk geçiyor ki bakın anlatamam yani.
Ha.
Çok değişik oldu benim için. Çok zaman zaman akıyor.
Ya çok kötüydü ya.
Zaman akıyor. Yani anca böyle bağlanabildik. Aslında benim tabletten de bağlanıyordu.
Ömer beni göstersen ekrandan, merak ediyorum.
Ha?
Orada tabletten. Bir şey yapacağım.
Evet.
Attım emojiyi. <laughs>
Yani öyle siz abone olup like attığınızda daha güzel videolar geliyor. Hatta ben şimdi değil de başka bir gün baş, başka bir gün Minecraft videosu çekeceğim.
Aynen, daha güzel videolar geliyor benimle. <laughs>
Aslında bugün yapacaktım.
Aynen aynen.
İkide bir bütün her şey suya düşüyor.
Ömer bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
İlk önce arkadaşlar iki bin yirmi bir yılınızı kutluyorum.
iki bin yirmi ay tamam.
Ee,
Ay, kafam karıştı.
Ömer sen konuşmaya devam et. Ben konuşmamı hatırlayana kadar.
Tamam. Arkadaşlar öncelikle tekrardan iki bin yirmi bir yılınızı kutluyorum. Bu yıl iki bin yirmi biraz güzel ama birazcık kötü geçti.
Ha tamam hatırladım.
Bu virüs geldi işte. Öyle böyle derken her şey birbirine karıştı. Şu an aşı aşı aşamasındalar efendim.
Aynen dur bir şey söyleyebilir miyim? Ömer. Ee, koronavirüs ilk önce şey bir şey olmaz diyorlar insanlar. Arkadaşlar siz de kesinlikle çıkmayın. Şey ceza olmadığı günler. Yani bir hava alabilirsiniz de dışarıda yani. Çok böyle çıkmayın yani. Bir iki üç saat falan durmayın. O zaman yani garantili olabilir yani. O yüzden dışarı çıkmayın bu arada.
Yani mesela şey diyorlar bazıları,
Evinizde milli piyango neyi unutmayın. Tombala oynamayı da unutmayın. Bu tombala mıydı? Ama ben bunun hiçbirini unuttum. Evet tombalaymış.
arkadaşlar maskenizi takın. Ee, bu arada maskeyi taktığında nefes alamayanlar falan oluyor. Nefes alamama yani korona olduğunda, hayır korona olduğunda bir dakika.
Burnunu açmasınlar. Dur, dur Ömer. Burnunu açmasınlar.
Ko-
Şey gide gide alışacaklar o maskeye. Şu an ben... <laughs> Şaka ya. Tamam ben arabada şey maske taktım zaten.
e, a, aynen onlar falan da çok önemli.
Arabada maske taktım. Gide ilk önce çok kötü geldi. Gide gide alışıyorsun yani.
Arkadaşlar arkadaşlar maskeyi böyle taktığınızda şimdi nefes alamıyorum diyorsunuz ya, hem alışacaksınız hem de yani e, ev e, şeyden iyidir. Hastanede yatıp <laughs> diye nefes almadan iyidir. Yani.
Ya aynen. Şu an ben de video çekiyorum Ömer. İkimiz de video video. Ama normal video yeniden çekiyorum.
Ama o senin kanalına atmayacaksın. E, o videoyu sen kanalına açmayacağın belli.
Dur benim şu an.
Zaten kanalın yok.
iki bin yirmi bir arkadaşlar şu an. <laughs>
Öyle. Yani ne diyebiliriz başka? Herkes için kutluyorum bu yılı.
Dur bir arkadaşlar şu an ben bir, bir saati vereyim.
Bu yılda bir değişik geçti.
Ee, şu an saat sıfır kırk altı arkadaşlar. Şu an ben pek hesaplayamıyorum da.
sıfır kırk altı.
Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa Ömer'le videoya çıkıyorum.
Okey. Evet. Yo.
Ömer'in beni gizlice çektiği oldu.
Ha onlar oldu. Ama şeyler Mustafa seninle hani bebek videoları çekmiştik.
<laughs> Evet, biraz kötüydü de neyse. Yine de abone gelmişti. Kim attıysa da.
Orada çok küçüktü. Artık büyük hali bu. Mustafa'nın.
Ömer senin büyük bir takipçin var mı? Onu ve şey videolarda böyle yayınlayak.
Bir videomda çok güzel video yapıyorsun diye bir, bir, bir yorum yazmıştı Faris Can.
Tamam. Onu Fariscan'ın kanalı da varsa ona da abone olun bence.
Evet.
Aynen.
Kayra Toprak, Kayra, Kayra Toprak yani Hayalet Çocuğa da abone olun arkadaşlar.
E, bu arkadaşlar arkadaşlar size bir tane açıklama yapacağım. Daha yeni açıklama ben. Dur Ömercik bir durabilir misin? Şey, kim daha fazla abone olursa ya da en son kim abone olursa ona bir tane videoda yayınlıyoruz onun kanalını. Ona abone olabilirsiniz isterseniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk kana o kanala işte kanala abone olan işte şey olsun.
Değil mi Ömer?
Ne diyeyim? İşte ay, neyse.
Bizim telefon gitmiş dersen üstünde duruyor.
Biz onu yorumlarda falan da belirteceğiz.
Bende götürme yoksa.
Ee, yani öyle.
Bir saniye Ömer.
Evet arkadaşlar. Yeni yılımız böyle geçti. Yani daha başlamadı da. Bir dakika. Daha başlamadı yeni yıl. Aslında başladı. on iki saat geçti. Ama pek geçmedi işte. Yeni yıl.
Arkadaşlar bir tane şarkı çalacağım. Yalova sen Yalova ya. <laughs> Sen çal Ömer.
Ya.
Yalova sen Yalova ya Yalova sen Yalova. <laughs>
Arkadaşlar ben Arkadaşlar bir dakika Mustafa, arkadaşlar ben ekran paylaşımına geçip Yıldızların Altında şarkısının yarısını güzel veya kötü bir şekilde, yani güzel olur mu bilmiyorum ama öyle bir şekilde yapacağım.
Şimdi mi ben de bu şarkıyı?
Yok be, yapamam. Saat geç olmadı mı?
Dur bir ya. Bakayım. sıfır sıfır kırk sekiz işte.
Bir dakika arkadaşlar.
Yani diyorum yeni yıl şarkısına.
Başladı, başladı, video başladı.
Kutlu olsun hepinize.
Şu an yeni yıl şarkısını Mustafa söylüyor ve yeni yıl şarkısı sırada.
Kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bizlere kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere mutlu olsun. Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Eski yıl sona erdi, yepyeni bir yıl geldi. Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey.
Hey hey.
Bu yıl olsun mutlu bir yıl, bu yıl olsun hey hey. Kardeşiz biz hepimiz, bitmesin hiç sevgimiz. Kardeşiz biz hepimiz, bitmesin hiç sevgimiz. Aramızda dargınlık yok, aramızda hey hey.
Aramızda hey hey.
Aramızda dargınlık yok, aramızda hey hey.
Aramızda dargınlık yok. Aramızda hey hey.
Mutlu olsun insanlar, mutlu olsun tüm evren. Mutlu olsun insanlar, mutlu olsun tüm evren. Yeni yılda hep birlikte, yeni yılda hey hey. Yeni Yılda hep birlikte. Yeni yılda hey hey. Bitti.
Tamam. Sırada sırada
Yıldızların altında.
Yıldızların Altında şarkısı geliyor.
Şarkı herhalde bildiğime göre.
Ee, şimdi hemen gelsin Yıldızların Altında şarkısı. üç, iki, bir. Benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Sevilmek ah ne hoştur, yıldızların altında. Ma benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Sevilmek ah ne hoştur, yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Arkadaşlar ben bu şarkıyı baştan alacağım. Bir dakika.
Sen.
Öyle arkadaşlar, sırada Yıldızların Altında şarkısı var.
Yuh! Lütfen artık.
Benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Sevilmek ah ne hoştur, yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur, yıldızların altında. Sevilmek ah ne hoştur, yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak, bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Ee, yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Benim gönlüm Hoştur yıldızların altında. Sevmek ah ne hoştur yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yanmam gönlüm. Ay bir dakika.
Ömer, affedersin de gerçek şarkısını açtın.
Bir dakika.
Arkadaşlarım dinlesin mi? Hoparlör var.
Gözlerim kapansa da yıldızların altında. Şimdi açabilirsin gerçek şarkısını arkadaşlar.
Yani. Dur, çok ses var. Geliyor mu?
Birazcık aç aç.
Çok ses var. Kulağım sağır oldu.
Yıldızların altında.
Of, otobüs sesi yok çok fena. Elektro gitar bu ya.
Mustafa, gözünü seveyim, ben bir tane Kral Şakir'in müziğini yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi ben Kral Şakir'in müziğini. Şu an biz bu müziklerin...
Ondan sonra şey gerçeğini dinlesinler.
Aynen. Arkadaşlar biz bu müziği neden yapıyoruz müzikleri? Çünkü size heves versin bu yılbaşı falan diye yapıyoruz. Şimdi dur pardon. Dur ay.
Baştan yapacağım. Dur.
Ben sana bir taktik vereyim mi? İncelerden çalacaksın.
Nasıldı?
Çok iyiydi.
Çok iyi değildi. Bunu siz yazarsınız arkadaşlar.
Yok. Açıyorum ben gerçeğini.
Bak hani başlangıçtaki müzik bu.
Açayım mı?
Aç.
Korsan hadi.
Hayır o değil.
Köpekli balıklı sularda yüzdük vay vay. Eyvah canavara sakını geliyor altın kutusu. Ömer, başların altına da müzik partisi yaptık ya.
Topla da gel.
Eziyor, geçiyor, dur abi dur. Dur. Ömer nereye kayboldun? En hızlı gelme, en kötü korsan, orada bir dursan karşında Şakir yok, Ninja yok bana engel. Nasıl yer Necati abi, dinleyici, en önde kim var? Hoplayıp zıplayıp sağ her şeyi bilmem.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardır. Herkesin yılbaşı kutlu olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, sonra söylemeyi unuttum ve Mustafa kamerasını kapamıştı. Bir şey olmuştu. Ee, orada herhalde internet gitti. Şunu söylüyorum. Kanalımıza abone olun. O like abone tuşu var ya, şu an abone tuşu şurada çıkabilirse çıkıyor. Şurada çıkıyor bakın. Şu elimle parmak yaptığım yerde abone tuşu, tuşu çıkıyor. Ve Mustafa'nın geldiği için de çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar size bir tane bir şey rica ediyorum. Hmm, Yaptığım resimleri göstereceğim size şu an ekran paylaşımından. Ömer sen de arkadaşların resim yapmalarını istiyorsun değil mi?
Evet, o istenen bir şey.
Burada arkadaşlar yukarıda Gale, Crow, Leon, Mortis. Mortis çok kötü çizdim yani bir kabulleniyorum. Mortis, Spike çok iyi. Spike en iyisi. Colette, Colette daha yeni gelmişti o zamanlar. Tara, Nani ve Jin var.
Evet, bunlar var. Ee, güzel.
Güzel mi Ömer?
Benim için güzel. Arkadaşlar için nasıl acaba?
Pek emin değiliz. Aynen.
Ama inşallah onlar için de çok güzeldir.
Şimdi bir tane Cartoon Network'ün şarkısını ben çok seviyorum.
Onlar için de güzeldir inşallah. Ee, arkadaşlar şunlardan bahsediyor. Colette, işte Jean, bu, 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 bu. Ses gitti. Neyse. Arkadaşlar.
Ömer.
Efendim.
Ömer.
Efendim.
Benim, Ömer benim çıkmam lazım arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Aynen aynen. Like <laughs> like like. Yukarıdan like geliyor. Tamam hadi bay bay arkadaşlar.
Like like. Parti.
Bay bay.
Bay bay, sen git. Tamam. Arkadaşlar Mustafa gitti, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yılbaşınızın herkesin, şu an izleyenlerin ve izlemeyenlerin herkesin yılbaşını kutluyorum. Kutlu olsun. Bay bay.